Merhaba Ali Selim, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
İstanbul Teknik Üniversitesi Oyun Tasarlama ve Geliştirme Kulübü olarak Indieway etkinliği içerisindeki bağımsız geliştiricilerle röportajlar yapıyoruz. Bugün de seninle birlikteyiz. Kingdom Lost oyunuyla.
Evet.
Tekrardan hoş geldin. Oyuna geçmeden önce bir seni tanıyabilir miyiz?
Evet, ben Ali Selim Ağacan. 2018 yılında üniversiteyi bırakıp bu her zaman çok istediğim şeyin peşinden gitmeye karar verdim. Daha sonra bu sırada da işte diğer ekip arkadaşlarım da katıldı ve proje 3 senedir devam ediyor.
Mükemmel. Ekip arkadaşlarından bahsettin. Sanırım tek çalışmıyorsun. Ekip arkadaşların kimlerdir? Onlar hangi alanlarda çalışıyorlar?
Benim eşim kendisi zaten dijital sanatla uğraşıyordu. Daha sonra benim de teşviğimle pixel art'a geçti. <laughs> Ben çok sevdiğim için onu o yöne yönlendirdim. Daha sonra Global Game Jam 2020'ye katıldık. Orada da Kaan Salman arkadaşımızla tanıştık. Kendisi çok yetenekli bir müzisyen. Bize çalışmayı teklif etti. Biz de kabul ettik seve seve. Yine daha sonra bu işlere yeni girişmiş olan Korcan Karaokçu diye bir arkadaşımızla da irtibata geçirdi bizi Kaan. Onu da ekibe aldık. Biz de zaten acemi olduğumuz için hep birlikte hem öğreniyoruz bir yandan, işte kendimizi geliştiriyoruz, hem de bir proje ortaya koyuyoruz. Böyle ekibimiz.
Anladım. Çok güzel. Sizi tanıdık. Bir de Kingdom Lost'u tanıyalım. Kingdom Lost nasıl bir oyundur? Biraz ondan bahseder misiniz bize?
Kingdom Lost Open World RPG, iki boyutlu, hafif böyle top down, yani perspektifi biraz ilginç gelebiliyor bazı insana. <laughs> İşte bir prensesin saldırı altındaki bir krallıktan kaçmasını anlatıyor. Oyun öyle başlıyor. Daha sonra bu prenses Liana kendine bazı şeyler buluyor, ittifaklar buluyor. Daha sonra tekrardan Maltiel'e bunlara saldıran krallığa karşı nasıl karşı geleceklerinin planını yapıyorlar ve oyun süreci işliyor.
Peki, tahmin ettiğim üzere oyununuzda birden fazla mekanik kullanıyorsunuz. Bu oyunu diğer tüm oyunlardan ayıran ana özellik nedir sizce?
Herhalde en büyük özelliği iki boyutlu open world RPG olması sanırım ve bunun içine ayrıca birçok farklı mekanikler, ben kendim şahsen sevdiğim mekanikleri hep koymaya çalışıyorum. İşte turn-based bir combat sistemi var. Darkest Dungeon'dan esinlenerek yaptığım. Daha sonra içine biraz daha yetenek elementleri ekledim. RNG unsurunu kaldırıp Darkest Dungeon'daki gibi. Daha sonra içine etraftaki işte mesela ağaç kesebiliyorsunuz, taş toplayabiliyorsunuz, işte meyve sebze toplayabiliyorsunuz, böyle etraftaki bu gathering elementi koydum. İleride crafting koymayı planlıyoruz. Ondan sonra main quest'ler koyduk. Onun yanına side quest'ler ekledim. Bir de üstüne bounty sistemi koydum. Tıpkı bu Witcher'daki gibi gidip tavernadan bounty alıyorsunuz. Bunlar para ödüllü ya da işte bazen eşya ödüllü falan oluyor.
Yani aslında klasik bir open world RPG unsuruna biraz daha kendi sevdiğim şeyleri eklemeye çalıştım. Ha tabii bir open world RPG deyince herkesin aklına çok bir devasa bir şey canlanıyor ama bizimkisi küçük bir stüdyo olduğumuz için zaten küçük bir open world olacak muhtemelen. <laughs> Ama olabildiğince içerik katmaya çalışıyoruz.
Anladım. İki boyutlu ve open world RPG kategorilerini iç içe çok fazla göremiyoruz aslında. Bir de siz bunu pixel art olarak başarmaya çalışıyorsunuz. Bu da yenilikçi bir yaklaşım olmuş ve benim şahsen çok hoşuma gitti. Peki bu oyunu geliştirmeye başlamanızı sağlayan çıkış yolunuz nedir?
Ya benim oyun yapımıyla ilgili çok fazla fikrim vardı. Yapmak istediğim çok fazla şey vardı. Ve bunun hepsi, her bir fikir için tek tek bir oyun yapmak yerine <laughs> hepsini bir oyunda harmanlamaya karar verdim. Yani bir yandan da RPG çok sevdiğim bir türdür. Eskiden beri hep D&D oyunları falan çok oynamışlığım var küçüklüğümden beri. Hani o hep kafamın bir kenarındaydı. Dedim ki bir Open World RPG oyunu yaparsam bence istediğim her şeyi tek oyunda birleştirebilirim dedim. Böyle başladı.
Anladım. Yapmak istediğiniz çok fazla kategori var. Çok fazla denemek istediğiniz mekanik var ve bunları son noktada bir oyun içerisinde harmanlayıp öyle kullanıcıya sunmak istemişsiniz. Çok güzel bir seçenek aslında. Bir de farklı kategorilerin iç içe bir oyunda harmanlanması da çok farklı tecrübelere yol açabiliyor oyuncu açısından. Peki onca oyun arasından neden Kingdom Lost?
Bu sorunun cevabı herhalde en belirgin özelliği belki de hani indie açısından bu konuda çok fazla seçenek olmaması. Yani sadece indie'yi düşünmezsek de hani bu tür çok fazla yapılan ya da hızlı bir şekilde yapılabilen bir türde olmadığı için zaten eğer meraklısıysanız RPG oyunlarının, open world oyunlarını zaten hani çok da fazla bir seçenek olmuyor genelde. Biz de bunun için çok fazla uğraşıyoruz. Hani kaliteli bir hikaye vermek için ve koyduğumuz mekanikleri olabildiğince kaliteli ve uzun ömürlü yapmak için olabildiğince uğraşıyoruz. Yani genel olarak uzun soluklu ve tatmin edici bir tecrübe olması için elimizden geleni yapıyoruz. Hani neden Kingdom Lost sorusunun cevabı herhalde bu olabilir.
Anladım. Oyunu ne kadar süredir geliştiriyorsunuz bu arada?
İşte ben 2018'in Mart'ında başladım. Tabii hiçbir şey bilmeden başladım ben. O yüzden çok fazla bir tekrardan geri dönüp düzeltme aşaması da oldu benim için. Diğer ekip arkadaşlarım işte eşim bir 6 ay sonra falan katıldı. Müzisyen arkadaşım bir yıl sonra falan katıldı. O şekilde ama ben yaklaşık 3 sene oldu şu an.
Anladım. Bu 3 sene içerisinde mutlaka gerek oyunun boyutu gerekse scope'u açısından farklı değişimlere gitmişsinizdir. Belki vizyon değişiklikleri olmuştur. Bu açıdan nasıl değişikliklere uğradı oyun?
Ya bu çok büyük oldu aslında. Ben ilk başta çok küçük bir proje <laughs> kafasında başladım. <laughs> Dedim ki burada çok basit bir hikaye olacak. Kafamda bir hikaye vardı. Çok basitçe bu hikayeyi işlemek istedim. Böyle hani daha sonra yapacağım oyunlara bir giriş gibi adeta. Ve oyun aslında side scroller şeyinde işleniyordu.
Daha sonradan böyle yukarı aşağı gitmeyi falan, geniş haritalar çizmeye başladık kendimizi geliştirdikçe. İşte o arada böyle hani bir yandan oyunu fazla projeyi çok fazla uzatmak istemedim ama bir yandan yapmak istediğim şeyler de vardı ve hani yarım yamalak bir şey yapıyormuşum gibi hissettirmeye başladı bir yerden sonra. Çünkü öğrendikçe hep daha iyisini yapmak istedim. Uğraşıyorum bari güzel olsun istedim hep. O aşamada işte daha çok böyle nasıl bir oyun olsun, aslında nasıl bir oyun yapmak isterim diye düşünmeye başladım. Hani diğer ekip arkadaşlarımıza da bunu düşündük zaten. Hepimizin hani yapmak istediği şeyler var. Bu projede de hepimiz içimizden gelenleri yansıtmaya çalışıyoruz olabildiğince. İşte o şekilde daha sonradan hani bir şeyleri kesmeden, kırpmadan istediğimiz bir oyun yapmaya çalışalım dedik ki hani daha sonradan da üzerine ekleyebileceğimiz bir oyun olacağını ben planlıyorum her zaman. Bütün sistemleri, mekanikleri hep ucu açık bir şekilde şey yapmaya çalışıyorum, eklemeye çalışıyorum. Yani en güzel örneği bunun şu anki quest, diyalog sistemleri falan hepsi oyun içinde JSON dosyası olarak var ve bunlar sürekli eklenebilir. Eklendiğinde de gayet güzel çalışıyor. Ben her şeyi tek tek sıfırdan scriptlememe gerek kalmıyor. Öyle.
Evet, özellikle oyun projeleri geliştirilirken bir noktada bu projeleri genişletilebilir ve büyütülebilir yapmak çok önemli. O yüzden sistemleri de aslında kod yazan birisi olarak söylüyorum. Bu şekilde genişletilebilir bir şekilde oyuna eklemek büyük önem arz ediyor. Peki izleyicilerimizin mutlaka soracağı şeyler olacaktır. Özellikle kullandığınız ekipmanlar, izlediğiniz sanat stili ve oyun motoru vesaire hakkında. İlk önce şey sormuş olayım. Hangi oyun motorunu kullanarak geliştirdiniz Kingdom Lost'u?
Game Maker Studio kullandık. Pek popüler değil.
Evet, Game Maker Studio eskiden çok daha popülerdi. Gitgide kaybediyor mu yoksa yeni insanlar kazanıyor mu bilmiyoruz. Ama sanırım eskisi kadar popüler olmadığını söyleyebiliriz. Peki sanat açısından nasıl programlar kullandınız? Hangi programları kullandınız?
Sanat için eşim Pixel Art için şey kullanıyor, Aseprite kullanıyor. Müzisyen arkadaşımla genelde FL Studio ve Reaktor kullanıyor sanırım bildiğim kadarıyla. Öyle. Ben de kendim kod yazmak için Vim kullanıyorum. Game Maker'ın kendi içinden yazmak çok rahat gelmiyor bana. Vim kullanıyorum. Ayrıca Logbird için yine şey kullanıyorum. Debug mesajlarını takip etmek için Logbird kullanıyorum. Onun dışında hepimiz Git kullanıyoruz. Öyle.
Anladım. Bir de siz şimdi bir pixel art sanat stili izliyorsunuz ve bu sanat stiliniz aslında nedir? Nelerden yararlanarak yola çıkarak böyle bir sanat stili tercih ettiniz?
Benim aslında hep kafam, hani önceden beri ben kendim de lisede falan kendi oyun projemi yapmaya başlamıştım. Yani çalışmıştım yani hobi olarak. O zamanlarda kendim pixel art çalışıyordum. Kimse yoktu bu konuda güvenebileceğim. Ama ben çok sevmiyordum açıkçası. Çok araştırdım falan. Şeyde takılıyordum. Pixel Joint'te falan takılıyordum. Orada da şu an Alman birisi var. Adını tam telaffuz edemeyeceğim. Twitter'daki adı da Siang Mo'ydu sanırım. Hani yine muhtemelen yanlış oluyor ama.
Onun şeyi beni çok etkilemişti, tarzı falan. Daha sonra işte eşimi Pixel Art'la tanıştırdığımda falan da biraz onu o yönde yönlendirdim yani. İşte müzikler konusunda da hep böyle o medieval fantasy oyunları, diğer böyle D&D oyunları, işte Witcher gibi oyunlar, işte Skyrim gibi, yani böyle bu başyapıtlardan daha çok esinleniyoruz. Zaten Kaan arkadaşımız da kendisi çok özgün bir sanatçı. Çok hızlı bir şekilde çok hani ben mesela çok fazla oyun oynamış, çok fazla müzik dinlemiş birisiyim. Böyle genelde duyduğum şeyler biraz bana hani tekrar ediyor gibi geliyorsa hemen fark ediyorum falan. Ama kendisi beni bu konuda çok şaşırtmıştı ilk şey projemizde de. Global Game Jam projemizde de çok şaşırtmıştı. Çok güzel parçalar yapıyor. Böyle.
Anladım. Peki bizim belki kaçırdığımız sorular olabilir. Kingdom Lost hakkında bahsetmek istediğiniz başka şeyler var mıdır?
Kingdom Lost hakkında açıkçası programlara Yarn Spinner diye bir program eklemeyi unuttum kullandığımız programlara. Bilmiyorum, çok da şey değil ama onu siz kendiniz karar verirsiniz eklemek ya da eklememek konusunda. Onun dışında yani oyuna getirebilirsem eğer modlama, hani modlanabilir yapmak istiyorum oyunu. Hani bütün o questlerin zaten şu an oyun dosyalarını açıp değiştirilebiliyor olması ya da direkt item statlarının falan değiştirilebiliyor olması falan filan, bunların hepsi gayet mümkün. Game Maker'da modlama konusunda biraz tereddütlerim var ama eğer teknik olarak mümkünse ben de bunun için elimden geleni yapacağım ki community'ye olabildiğince oyuna yeni şeyler ekleyebilsin isterim yani açıkçası. Ama tabii bu yine de uzun bir süreçte hani çok daha gelecek için, geleceğe yönelik bir şey, şu an community yokken böyle bir şey düşünmenin de bir manası yok tabii.
Anladım. Kingdom Lost'u duyduktan sonra ve biraz oynanış videosuna baktıktan sonra, grafiklerine baktıktan sonra ve seninle röportaj yaptıktan sonra bunun bir 2D Open World RPG olduğunu öğrendikten sonra ben açıkçası heyecanlandım. Çünkü özellikle Pixel Art 2D ve Open World RPG çok fazla görmüyoruz. Bu projenin başarılı olmasını diliyorum. Seninle tanıştığımızda da çok memnun olduk OTG olarak. Röportaj için zaman ayırdığın için de çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim. Ben de memnun oldum.
Öyleyse başka bir röportajda görüşmek üzere diyelim izleyenlere. Sağlıklı günler diliyorum.